Sizlerle birlikte efsane videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte tekrar Among Us oyunundayız. Ses kısalım. Kravet olduk. Vur vur şunları, vur vur. Bakın. Ve bugün size Among Us taktikleri vereceğim. Hemen sağ köşeye bakarsanız buradan görüyorsunuz ki alev attığını görebilirsiniz. Eğer ama bakarken böyle alev atmıyorsa o kişi imposter'dır, yani yalancıdır demek. Öldük. Var ya, işim bitti kardeşim. Kendi ölüme gideceğim. Bak buradayım. Çok açıklı. Evet arkadaşlar, burada gitti. İşte bu benim ölümü gördüler. Ama yazamıyorum. Yazamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yazamıyorum. Ben yazamıyorum ya. 7, 6, 4, 3, 2. Kimse eğlenmiyor. Evet arkadaşlar, kimse eğlenmiyor. Ben tekrar ölü oralı. Şimdi başka görevlere gidelim. Elektrik görevini yapalım. İşte bu şuradaki görevi de yapalım. Ha, şunu şuraya. Koş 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 koş. Bir tuşa bastım. Allah'ım ya Rabbim. Bu nedir? Tekrar Among Us videosu, çok çılgın videolar. Yazıyorum. Ama anlamıyorlar.
Green. Gri yazıyorum ama anlamıyorlar. İşte bu Malaki ama galiba impostor değil. Malaki was not the impostor. Ya üf kardeşim. Hemen şuraya koşalım. Koş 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 koş. En hızlı ben gideceğim ki. Arkadaşlar, bu görevi buradan yapmayın. Buradan yaparsanız sizi görürler. Victory! Victory! Kazandık arkadaşlar. İnşallah yine imposter çıkacağız. Reklam. Bak bir de bunu uyaracağım. Reklamlar çıkabilir. Bu benim para kazanmam için bir reklam değil. Sadece telefondan yaptığım için bu reklamlar çıkıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben korsan şapkalı kişiyim. Skin game başlıyor. Oyun başlıyor mu? Başlamıyor mu? Başlıyor. Öf. Bir imposter var. Onu bulmalıyız. Koşalım kardeşim. It Black B3 HT36 Evet. Bu ne be Black. Ne? Kim? Kim? Blue. Blue'ya oy verdik. Hadi bakalım. Ne oldu? He, impostermış. Beyazım. Arkadaşlar bak yine uyarıyorum. Bu benim para kazanmam için veya size reklam yapmam için bir şey değil. Bir de böyle salak gibi para harcamayın. Yok her şey istediğim gibi olsun da. Bu adam salaklık yapmış, para harcamış. Heh, geldi biri daha.
İstediğim renk olurum. İstersen bunu olurum. Tamam, dolmaya başladık. Start. Start, start abi, start. Şuş. Şuş ne be? Kesin şu kırmızılı. Bak, bu imposter. Imposter. İkisinden biri imposter abi. İsteyeceğim. Yaptık. Buradan çıkalım. Koşalım. Dünyaya gidelim. Koşalım. Bakalım kimmiş imposter? Gidelim. Bir. Ya. Hala bir imposter var.
Şuradan gidelim. Buradan geçelim. Zaten videomuzun sonlarına yaklaşıyoruz. O zaman da tuşa basalım. Hop. Haberci benim. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.